İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. İHA'lar buldu, fırtınalar vurdu. M S B, keşif gözetleme görevi yapan İHA'ların, atışa hazır halde iki adet Ç N R A silah sistemiyle Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığı yapan P K K İ P'li teröristleri tespit ettiğini, teröristlerin bulunduğu bölgenin derhal ateş destek vasıtalarınca güçlü şekilde vurulduğunu duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı, M S B tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Keşif gözetleme görevi yapan İHA'larımız, atışa hazır halde iki adet Ç N R A silah sistemiyle Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığı yapan P K K İ P'li teröristleri tespit etti. Teröristlerin bulunduğu bölge derhal ateş destek vasıtalarımızla güçlü şekilde vuruldu. Yapılan önleyici atışlar sonucunda iki adet Ç N R A silah sistemi, bir adet mühimmat deposu ve çok sayıda Ç N R A mühimmatı imha edildi.